E bu stüdyoda Little Hamide in the house. Little Hamide in the house ya.
Kuzeni?
Evine.
Kuzeninin evine. Kuzeni bekar mı?
Evet.
Bekar. Tek başına yaşayan bir delikanlı. Siz kaç gece orada kaldınız?
Bir gece.
Ertesi gün niye oradan ayrıldınız?
Yola çıktık.
Yola çıktınız Antalya'ya gitmek için. Kuzenine sizi ne olarak tanıttı? Ne dedi? Bir iki tane Hamide var. Ey dedi bismillah, dayımı dedi, amcamı dedi, ne dedi bilmiyorum. Amca dedi
Muammer yanında tuttuğu büyük elti Hamide'yi de bırakıyor mu? Kaçırılmışlar mı ki? Bir dakika. Kaçırılmışlar mı ki? Aa.
bismillah siz dedi geldiniz, bunlar kim dedi. Sizinle ilgili ne bilgi verdi?
Ne gibi bilgi vermesi gerekiyor?
Eltim olduğu için baldızım dedi demişti.
Sizin için baldız dedi.
Okey.
Hamide için ne dedi?
Eşim olacak dedi.
Eşim olacak dedi.
Okey.
Peki kuzen sizin birkaç saat önce
Şu an Esra Erol bu soruları neden? <laughs> Yani ben hiçbir zaman mesela şunu anlamıyorum. Esra Erol'a çıkılıyor ve ilk sorulan sorular o kadar garip oluyor ki yani mesela işte seni ne olarak tanıttırdı? Yani bunun mesela bu sorunun ne önemi? Mesela baldız diye tanıttı ya da orada gitti mesela şey diye tanıttı. İşte dedi ki yanımda çalışan işçi diye tanıttı. Ya da ne bileyim amca kızım diye <laughs> tanıttı, amca oğlum diye tanıttı. Ya bu küçük detaydan mesela nereye varacağız? Çok merak ediyorum. Ne anlaşılmaya çalışılıyor şu anda?
sen 3, o iki çocuğunu, 5 çocuğu terk edip Muammer'le kaçtığınızı biliyor muydu? Biliyordu.
Giderek ayağım kayıyor.
Evet.
Hayatım evet, hayır.
Evet.
Biliyordu. Muammer'le Hamide'nin ilişkisini biliyor muydu?
Evet.
Hı hı.
Hep biliyordu. Kaç aydır ilişkisi var Hamidelerin?
Eşim olacak demiş zaten.
Ben Ocak ayından beri biliyorum.
Ocak'tan beri. Bir de ondan önce 7-8 aydır da yazışıyoruz dediler. Aslında bu kuzen o yufkacıya da girip çıkan biri değil mi?
Okey.
Sizleri de iyi tanıyor. Siz de onu iyi tanıyorsunuz. Değil mi? Yani çok yüksek de sallayabilirsin.
Evet.
Niye bu kadar zor anlatıyor ya?
Yani sizin ilişkinizi biliyor.
Ne oldu ki? It's Minskay, hoş geldin.
Eltimin ilişkisini biliyor.
Eltin ilişkisini biliyor. O yüzden onun evine gitmekten çekinmediniz.
Evet.
Evet.
Yoksa şöyle düşün. Senin kuzenin
Şu anda Little Hamide neden düzgünce söylemiyor yani? <laughs> Hiç bir fenalık geldi benim de. Bacım kendine gel ve konuş. Bir sakin ol. Ben bu Muammer'in çok, çok kusura bakmayın şimdi bir yerde akrabası falan denk gelir bizi dövmeye çalışır diye tabii açık yürekli de konuşamıyorum ama Muammer Bey yüzünden de yani böyle kötülük akıyor sanki. Ya acaba tehdit falan mı var ki? 58D123 hoş geldin, sefa getirdin, çok teşekkür ederim çizgi desteğin için. Evet. Evet. <laughs> Yani kuzen sizi tanıyordu değil mi? Hayır.
Muammer olsaydı, eve iki kadınla gelseydi, senin kocan onun yeğeni olsaydı hesap sorar mıydı?
Şu an buradasın yani.
Sorardı. Şimdi bu Muammer sürekli böyle evliliği olan, yuvası olan kadınlarla yakın ilişki kurup yuva dağıtan biri.
Onları bilmiyordum ben.
Ama biz biliyoruz. İhbarlar geliyor. Hepsinin isimleri var. Siz bu adamın
Yufkacıda bir de herkes çok mutlu oluyormuş. Ben de mesela onu
İlk kez bir adamın yuva yıkan olduğunu duyuyorum. İşitiyor bu kulaklarım. Şu an inanamıyorum. İnanamıyorum. Aa! <laughs> İnanamıyorum. Kübra Koç çok teşekkür ederim hediye aboneliğin için. Samet X'e hoş geldin. Sefalar getirdin. <laughs> Bir şey diyebilir miyim? Artık şunu bir herkes kabullensin mi? Kimse kimsenin yuvasını yıkmıyor. Kimse kimsenin yuvasını yıkmıyor. Yani ama ne yalan söyleyeyim, Muammer Bey sanki bir tehdit, mehdit bir şeyler yapıyormuş gibi. Benim içimde de bir his var. Benim içimde de bir his var.
merak ediyorum. Anneniz sizi en iyi tanıyan kişi hayatta. Siz yufka açmaya girdiğiniz o dükkanda yani ne oluyordu çalışmanın
Ben görmedim adamı.
Yani yufka açmaktan nasıl buraya gelindi?
dışında? Yani işte benim dini vecibelerim iyidir. Size öyle hacılık hocalık mı yapıyordu?
Yok.
Şarkı mı söylüyordunuz? Yani niye orada çalışmaya ısrar ediyorsunuz?
Şarkı mı? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Düşünsene mesela yufkacı kariyerine devam etmelerinin en önemli sebebi orada hep birlikte bir şarkı söyleyen. Yani Eurovision'a mı katılacaklardı ki birlikte, yani bir grup oluşturup? Şarkı ne alaka? <laughs> Yani şu anda gerçekten şarkı ben ne alaka? Aa.
Eşiniz çalışma diyor mesela, bir problem var demek ki.
Eşim
Siz oradan ayrılınca hastalanıyorsunuz, bayılıyorsunuz. Ne oluyor orada Hamide? Ben merak ediyorum.
bir şey olmadı.
Neden orada çalışmak size hani mutluluk veriyordu?
Bilmiyorum, birlikteydik eltimle falan öyle.
Kız birlikte olmak için yufkacıda çalışmana gerek yok. O senin evine, sen onun evine git, gene birliktesiniz.
Yani paranızı da maaşınızı da mesela çalışıyorsunuz, parayı da alamıyorsunuz.
Belki para kazandıkları için mutlu oluyorlardır. Ah, parayı alamıyorlar mıymış?
Aslında bir işçi parasını alamayınca sinirlenir. Ama siz ısrarla çalışmak istiyorsunuz. Nasıl telkin ediyordu sizi?
Nazar duası okuyordu işte.
Hamide,
Ya kimdi söyle de.
Hamide ile amcasının kızının Elif'in arası neden bozuldu?
Neden?
Bilmiyorum onu.
Söylemedim sana. Arası neden
Kıyamam. O kadar gıcık oluyor ki kızına. Eline geçirse gırtlaklayacak kızını, biliyor musun? Gerçi eline bir şey söyleyeyim mi? Şu an bir rahat bıraksalar bak eline geçirdiği gibi yolacak onu.
bozuldu?
Bilmiyorum onu.
Söylemedim sana.
Aa, söylemedi.
Peki Muammer Elif'le görüştüğünü söyledi mi Hamide'ye?
Onu da bilmiyorum.
Hı? Hamide, Muammer'in bilmem neredeki kuzenini biliyorsun.
Muammer'le
Bunun yakınındaki, dibinindeki olayları mı bilmiyorsun ya?
Elif'in görüştüğünü söyledi mi Muammer Hamide'ye?
<laughs> O kadar boş bakıyor ki bu arada Little
Sonradan söyledi.
Sonradan söyledi.
Hami'de.
Yani sizin akrabalardan başka bir kadınla da görüşmüş Muammer, değil mi?
Evet, Hamide'nin amcasının kızıyla.
Peki Muammer Ay telefon hattında şu anda.
Oo!
Muammer Bey, söz hakkınızı
Ho!
Esra Hanım.
kullandığınız için teşekkür ederim.
Telefonda, telefon stüdyoda değil Emine abla, dur. Dur stüdyoda değil, bekle. Bekle Emine abla. Bir şey söyleyeceğim, arkada konuşsun. Kulaklığım zaten takılı, bir lavaboya gidip geleceğim hemen. 2 dakika hemen geliyorum. Konuş konuş.
Rica ederim.
Anlat. Alçak.
Buyurun, sizi dinliyoruz. Benim size soracak bir sorum yok. Sadece neden bu
Niye yok Esra Hanım? Pardon. Sorunuz niye yok?
sorum şuna yok çünkü o kadar çok kafamda soru var ki bir kere sizin sürekli evli kadınlarla yakın ilişki kurup sizle kurdukları ilişkiye güvenip yuvasını dağıtan, çocuklarını bırakan kişiler var.
Var.
Bu kadınlar sizinle beraber Antalya'ya niye kaçtı?
Şimdi pardon, pardon, pardon.
Bana bunu açıklayın.
Pardon Esra Hanım.
Ya sizin ne gibi bir özelliğiniz var ki bu kadınlar sizin için çocuklarını, yuvalarını bırakıyorlar.
Çok pardon Esra Hanım. Çok pardon. Çok pardon.
Siz ne yapıyorsunuz bunlara ya?
Şimdi Esra Hanım, şuradan başlayayım isterseniz. Bu sihir, büyü olayları var ya.
Evet.
Bunu zaten bir tane, vallahi şu an bakışınız kötü de dinleyin önce beni bir, madem yani tüm milleti dinledi, iddialarını dinlediniz.
Sözde hocalık yapıyor musunuz?
Bir tane bayan çıktı oraya, dedi ki benim Muammer'in evine gittim dedi. Çoluk çocuğu var dedi ve bana büyü muska yapacaktı dedi. Doğru mu?
Muammer Bey, yanınızdan gelen Hamide'nin söylediği soruya söylediğine cevap verin.
Ne o?
Hafızdır, bana nazar duası okudu, bir de bana su içirdi dedi.
Var? Bana bir söyler misiniz?
İşte nazar duası bu kadar kolayken bunu sizin okumanıza ne gerek var? Benim de onu kafam almıyor.
Ya benden rica etti. Ben daha önce köyümde yaşım 15-16 iken Kur'an kursu.
Ya bir şey diyebilir miyim? Şimdi Google'a yazsan, Google'a girsen yazsan desen ki nazar duası okunuş bilmem ne. Şöyle böyle bilmem ne yazsan. Yani bu chat'teki herkes de okur. Ben de okurum. Ben sadece şu anda şunu anlamadım. Şuradaki alkışın sebebi nedir?
Duası bu kadar kolayken bunu sizin okumanıza ne gerek var? Benim de onu kafam almıyor.
Ya benden rica etti. Ben daha önce köyümde yaşım 15-16 iken Kur'an kursunda okudum.
Niye alkışlandı?
Bakın.
Hafızlık yaptım.
Tebrikler.
Ya bu normal bir şeydir bu.
Bakın beyefendi, dini bilgi, dua bilgisinden bahsetmiyorum.
Ve bana nazar da.
Benim size sormak istediğim daha büyük bir şey. Siz sözde hocalık yaparak kadınları etkiliyor musunuz? Bu sözde hocalığı kadınları etkilemek için kullanıyor musunuz? İki eltinin sizinle beraber olmasının sebebi bu
Yine kucunat olduk değil mi?
dini kullanarak onları kandırıyor musunuz?
Nasıl oluyor ben onu bilmiyorum ki, siz bana söyleyin de. Şöyle yapılıyormuş, böyle yapılıyormuş deyin de.
O zaman şöyle sorayım. Dini bilginiz kuvvetliyse ve hafızlık yaptıysanız dini nikaha düşmeden bir kadını eş olarak nasıl tanımlıyorsunuz?
Evet.
Nikah Mehmet Bey'de. Haberi yok karısının başkasına kaçtığından.
Ah!
Siz eşim diye kuzeninin evine götürüyorsunuz.
Bir tek bana
Dini vecibeleri olan bir
Bir cevaplasın.
bağırmayın. Bana bağırmayın.
hafızlık yapan insan bunu yapar mı ya?
Bak, cevaplasın bakalım.
Bana bağırmayın da ben cevap vereyim hanımefendi. Bana bağırmayın, ben cevap vereyim size.
Buyurun cevaplayın.
Avukat gene sinirlendi, dur.
Ben kaç günden beri sihirbaz oldum.
Sakinleş.
Lütfen dinler misiniz?
Son
Sihirbaz mı olmuş?
Lütfen dinler misiniz?
sorudan başlayın
Kaç gündür sihirbaz mı olmuş? Aa. Harry Potter evreni Muammer, evet hadi bakalım.
lütfen.
Beni buraya niye çıkardınız ki siz? Bağırmak için mi çıkardınız?
Hafızlık yapan birisi dini nikaha
Neden mi? <laughs> Acaba adamla kadın henüz daha boşanmadan senin <laughs> iki tane evli kadını yanına alıp kaçmandan dolayı şu anda seni arıyor olabilirler mi? Sadece bir soru. Ham Mami Potter? <laughs> Muammer. Muammer Dumbledore. Acaba ondan dolayı olabilir mi?
düşmeyen kadını eşim diye yanında gezdirir mi?
Cevaplayın.
Ya onun günahı bırakın da benim olsun da onun günahı da.
Ha, bak işinize geldiğinde günahı benim olsun diye.
Yo niye? Sihirbaz mı oldum ben
İşte böyle dini
Peki
şimdi?
kullanmayacaksınız.
ben şunu sormak istiyorum. Tüm bu yaşananların arasında sizi rahatsız eden sözde hoca denmesi mi?
Ben bir tane kadını sevdim aldım geldim diye niye ben sihirbaz oldum?
20 liraya yufka satıyorum ben, 20. Çıngıraklı bir sihirbaz gibiyim, hokkabaz gibiyim, hokkabaz. Ne oluyor?
Ki yanımda.
O yüzden kaçırdınız onu.
Evet. Evet.
Kaçırmadım.
Bu
Ne yap?
Gitmemiz gerekiyor.
kadını niye yanınıza aldınız?
Git nasıl?
Bu kadını niye yanınıza aldınız?
Vallahi o kadını yanımıza almamızdaki sebep Hamide'nin, şu an yanımda olan Hamide'nin Muammer gelmesi gerekiyor.
Hı.
Bizim hakkımızda bildikleri onun başına bela olur dedi ve gelmek istediğini söyledi.
He.
Ne diyebilirdim yani?
Ne biliyor sizin hakkınızda?
Bizim yüzümüz, pardon. Bizim yüzümüzden yani başı belaya girmesin dedim. Gelmek istiyorsa gelsin dedim.
Daha büyük belaya girdi başınız.
Ne yapabilirdim yani?
Demek ki zorla götürdünüz bu kadını, yanınızda tuttuğunuz bu büyük elti zorla götürdü. Hakkımızda bildikleri var, bunu götürmemiz lazım Muharrem.
Zorla mı? Aa.
Nasıl bir yani ben anlamıyorum ben size.
Ya tir tir titriyor kadın, konuşamıyor. Anlamıyorum ben çünkü iki elti aynı adama kaçmaz.
Ya zaten kaçmadık hanımefendi. Bakın şu anda yani gerektiği yerde duruyor şu anda.
Peki Hamide'yi madem çok seviyorsunuz ya, güya buna sevgi diyorsunuz, ben bunu
Evet.
Ya yemek yayınlarımızda gerçekten bunlardan mesela ben feyz almak istiyorum. Mesela atıyorum şey. Muammer Potter'la mesela iki elti böreği tarifi. Anladın mı? Bunlar mantıklı şeyler Pelin. Bunları kullan.
asla kabul etmiyorum. Hamide'yi gönderin, eşi Mehmet'ten bir an önce boşansın.
Bunları kullan. Kıymalı sihirli yufka tarifi.
Çünkü daha fazla benim soyadımı taşımayı hak etmiyor.
Gönderin derken pardon.
Hak etmiyor dedi.
Pardon Esra Hanım pardon gönderin derken yani zorla mı tutuluyor burada Hamide?
<laughs> Geldi sağ
Hayır, boşanması için
Tamam da
Kader olarak tatlısı.
gönderin.
bakın sizin iddialarınız çok farklı lütfen. Zorla tutuluyormuş gibi gönderin diyorsunuz.
Daha ne iddia olsun, Hamide sizin yanınızda. Hamide boşanmak için gelebilir mi? Anlaşmalı boşanmak istiyor kocası.
Ben söz.
Niye?
Ne oluyor? Ayşe biz hiç anlamıyoruz şu anda Muammer Ay ne diyor. Büyü mü yapıyor bir şey mi?
Tabii ki açsın canım davasını.
Aytuğ'cum hoş geldin bu arada.
Kim açacak davayı?
Canım oraya gidip programa çıkmadı mı? Beni kepaze etmedim millete. Gitsin açsın davasını.
Muammer Bey, bakın bu kadar davaları mavaları biliyorsunuz da o zaman boşanmasını bekleyecektiniz.
Kepaze mi?
İki tane kadını aynı anda iki eltiyi kaçırmayacaktınız. Bu bir. İki, eğer
Ne? İki erkeği aynı anda iki kadın kaçır. Ne? Ne? Oğlum bende zeka kıtlığı mı var acaba şu an? Ben mi yanlış anlıyorum? Ha iki elti mi dendi? Okey tamam pardon.
sizin, çok özür diliyorum ama bu bir gerçek.
Öyle hoş geldin.
Bu ilişkiden bir çocuk dünyaya gelirse bu çocuğun kimlikteki babası da Mehmet olacak. Sizden ricam anlaşmalı boşanma için Hamide'yi buraya gönderin.
Neden? Hiç bilmiyorum çocuk durumunda o ne oluyor.
Çünkü irade sahibi, karar sahibi sizsiniz.
<laughs> Sen zaten kepaze.
O kadınların hiçbir söz hakkı yok.
Tutmuyorum ki. Hamide beni sevdiği için çıkmış gelmiş benim yanıma buraya.
Aa.
Ya hangi kadın iki tane bir adam için iki çocuğunu terk eder gider ya? Bu nasıl bir sevgi? Bu ne kadar çirkin bir şey.
Allah Allah
Aynı bir şey
Evlat
yani.
söyleyeceğim mesela.
aşkından daha
Ya şey de bu arada mesela.
Şimdi ne yazık ki ben her zaman diyorum ya, ne yazık ki Türk toplum yapısı gereği bizde hani şey var ya, işte büyü, bir okula git, okuldan ayrıldıktan sonra işte işe gir, evlen, askere git, bilmem ne yap, çocuk doğur gibi hani böyle achievement'lar var ya, hani Türk vatandaşlığı achievement. Hani bunları yapmazsan hatta eksiksin. Hani belli bir yaşına kadar mesela bir çocuğun olmadığı zaman bir kadın olarak mesela eksiksin. Nasıl yani eksi bir ne demek? Ne demek 35 yaşını geçti ve çocuğun yok mu şeklinde böyle yargılanıyorsun ya. Yani şimdi bazen mesela buraya çıkan insanlarda hep şunu düşünüyorum. Belki de hiç istemiyorlardı, anladın mı? Oluyor çünkü. Gerçekten oluyor. <clears throat> Yani o kadar böyle çünkü bazı insanlarda şey yok hani ben çocuk yapmayı düşünmüyorum, istemiyorum gibi bir şey denmiyor yani. Benim komşum da aynısını yaptı. Çocuğunu bırakmıyor. Yani bırakabilir işte diyorum ya. Çünkü ne yazık ki herkes severek evlenip, severek çocuk büyütüp o yuvasının içerisinde çok mutlu, mesut bir şekilde yaşamıyor yani. Bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Yani mesela Esra Erol diyor ya, dünyadaki en büyük aşk evlat aşkıdır. Yani bazı insanlar için öyle olmuyor. Her şeyi geçtim. Çok isteyerek yapın. Mesela Lohusa sendromu denen bir olay var. Bilmem biliyor musunuzdur ama yani çocuk doğduktan sonra da mesela çocuğu bir türlü kabullenemiyorsun, sahiplenemiyorsun, istemiyorsun. Olabiliyor yani. Ne yazık ki var. Maalesef öyle.
Bir tek, hayır hayır hayır.
Daha büyük bir aşk var mı bu dünyada?
Bir tek Muammer, dinler misiniz? Bir tek Muammer yani bir kadını sevdi diye
Muammer bir kadını sevdi diye sihirbaz oldu gibi bir şey <laughs> dermiş ortaya.
yuva mı yıkmışım?
Bülbül'ün kızının yuvası nasıl yıkıldı?
Aa, çok güzel cevap vereyim.
Kimin?
Harika bir cevap vereyim ben onu size.
Düldül mü? <laughs> What?
Tabii verin.
Düldül'ün yuvası mı? Konu Düldül'e nasıl gel? Düldül? Who is Düldül? Düldül mü? Bülbül mü? <laughs> Cülcül Little Hamide mi? I don't know. <laughs> Giderek işler garip bir yere gidiyor.
Sesimi almıyorsunuz değil mi şu anda? Tüm Türkiye dinliyor.
Evet.
Evet.
Bülbül Hanım'a peki niye soramadınız?
Bülbülmüş.
Bülbül sen 15 bin lira ceza yedin de niye sen bu cezayı yedin diye niye sormadınız?
Ne cezası?
Canım Bülbül Hanım'a da kendisi söyledi ya.
Allah'ın cezası.
Evet.
Muammer Ay yüzünden 15 bin lira ceza yedim dedi ya.
Okey.
Peki.
Demedi mi?
Hatırlamıyorum onu. Bülbül benim kızımın yuvasını Muammer'in yanında çalıştı, ondan sonra yıktı dedi.
Aa, siz mi hatırlamıyorsunuz? Pardon. Ben söyleyeyim.
Mehmet Aydın'la ilgili ne söyleyeceksiniz?
Konu cezaya nereden geldi gene?
Benim de yuvamı yıktı dedi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bülbül Hanım'ın kızı hakkında konuşuyorum şimdi.
Evet, konuşalım.
Bu kadını tanıyorsunuz yani, ilişkiniz oldu mu?
Kimle?
Biliyorsunuz kim olduğunu.
<laughs>
Kim olduğunu derken yani
Ne demek soruyor soruyla cevap verme ya?
Yani <laughs> ben de öyle hissediyorum. Teddy yok şu anda. Çünkü Bülbül Hanım dedi. Bülbül Hanım'ın kızı geldi. Esra Erol ben bilmiyorum 15 bin lira cezayı dedi. Başka birisinin adı geçti. Sonra dedi ki aa siz o konuyu bilmiyor musunuz? Durun bir anlatayım dedi. Sonra Muammer Ay bu sefer Bülbül Hanım'la ilgili mevzuyu anlatmaktan vazgeçtik. <sighs> Ey Türkiye'm neler oluyor? <laughs> Ben gene aynı noktaya dönüp dönüp geliyorum.
Bülbül'ün kızı yaşı 25. Benim onun yaşında oğlum var. Bizim dükkanda çalışıyordu ve annesi dükkanda kızını dövmeye geldi.
Okey.
Dükkan sizin değil, eski eşinizin
Polisin
Ya yapmayın Allah aşkına.
işletmesinde çalışan işçileriyle birlikte kaçıyorsunuz Muammer Bey.
Zeynep'in. Yarın kamera göndereceğim. Kullanın söz hakkınızı. Bakayım Hamide Hanım boşanmak istiyor mu istemiyor mu? Bir de onu söylesin. Kendi söz hakkı varsa tabii. Konuşma hakkı.
Aa, oraya kamera mı gelecek? Peki bir şey söyleyeceğim. Biber dolması tarifi neden? <laughs> Gene aniden belirdi. Arda'nın mutfağı biber dolması. İkinci elti herhalde Bülbül. Hayır o Zeynep diye bir şey. Bir ara Zeynep dendi, onu hatırlıyor musunuz? Az önceki muhabbette bir yerde bir Zeynep dendi. Ay, ay yemin ediyorum Esra Erol quiz yapacağım yani yakında. Çünkü o kadar karmaşık ki. <laughs> Ben birisi otursun anlatsın yani bana. Beyza ve Savaş tehdit mi ediliyor? Baskı altında değilim. Hamide canlı yayında. Gülhan bana el ele tutuşmayı öğretti. Bugüne kadar kimsenin elini tutmamıştım. Allah'ım inanılmaz şeyler var.